Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. 5 kişi Türkiye'de. Kalanları dokunulmazlık oyunu için her şeyini verdiler. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da şu an yarışmacıları neredeyse Türkiye ödülünde oldukları için bu dokunulmazlık oyununda bayağı bir kişi eksik. Ve bu yüzden kadın erkek şeklinde değil de birinci tur ve ikinci tur şeklinde oynanacak ve yarışmacıların daha çok dinlenmesi planlanacak. Bu yüzden tüm yarışmacılar ellerinden geleni de yaptılar. Fakat hem Türkiye'ye gidememenin stresi hem de oyunun gerginliğiyle oyun alanı bayağı gergin ve stresli, aynı zamanda kavga dolu geçti. Poyraz ve Sema birbirine girdi. Poyraz sinirden deliye döndü. Mesela bugüne kadar Meryem bir kişiye bile sesini yükseltmemişken bu oyun esnasında artık o da daha fazla kendini tutamadı. Arkadaşlarından hiç destek gelmediği için atış yapacağı bumerang uzun süre 3-4 tane değil sadece 1-2 taneyle sınırlı kalınca Meryem de sinirden artık deliye döndü. Ve bu yüzden gerçekten oyun bu sefer çok gergin ve bir o kadar da stresliydi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığında gönüllü erkekleri biraz başarısız olsa da kadınları çok iyiydi. Diğer taraftan da kırmızıların erkekleri çok iyi, kadınlar oldukça başarısızdı. Bu yüzden oyun sürekli olarak dengede gitti ve geldi. Bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.